Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle server tanıtımlarının yeni bölümündeyiz. Yanımda Emircan var.
Merhaba. Bir dakika sohbeti kapatayım, sonra ben de videoya gireceğim. Sohbet kapat.
Tamam.
Hadi gel yanıma.
Bu arada kendisi serverımızın kurucusu.
Bir saniye dursana. Oha, bu bakta kalmış yün.
Ast ast ast.
Oha. Ha, tamam, sıkıntı yok. Gel.
<laughs> Geldim.
Bir dakika dur, şunu bir game modu bir kapatalım. Yok ya da açalım, sıkıntı yok. GM1 vereyim mi?
Olur. Tamam.
1.
Sen gir. Ben de bir warp'ları göstereyim şöyle menüsünü. Böyle bir menüsü var arkadaşlar.
Şimdi 1, 2, 3. Merhabalar. Bugün server tanıtımlarının ilk bölümündeyiz. Kendi serverımı tanıtıyorum. Gacal Gamer'la birlikte.
Evet. Evet arkadaşlar, benim size gösterdiğim gibi böyle bir menüsü var. Gayet hoş bir görünüşü var yani menünün. Bundan dolayı Emircan'ı tebrik ediyorum. Hangi warp'ı gezdirmeyle başlayalım Emircan?
Evet, şu anda ilk warp'tan başlayalım aslında. Lapis.
Tamam, lapis nerede? Ha, tamam.
Warp yazıp lapis'e gidebilirsin.
Gittim. Şöyle arkadaşlar. Bu şekil. Hoş bir görünüşü de var lapisin.
F1 al. F1 al.
Böyle.
F1 al.
F1 alalım. Tamam abi, benim için sıkıntı yok. Şöyle güzel bir görünüşü var lapisin. Gayet başarılı buldum.
Ya bu lapis yeni lapis, bir eskiden daha iyi bir lapis vardı da. Eskiden daha iyi değil ya, biraz daha kötüydü. Şimdi buraları falan daha yeni yapmaya başladık.
Hı hı.
Buralar tamamlanınca daha güzel olacak. Bu arada <laughs> ben yeni bir kural koydum abi.
Evet.
7. kişide, 7 kişide, serverda 7 kişi olunca ben dahil ya yetkililer dahil. Şu an hiçbir yetkili yok.
Hı hı.
7. kişide VIP çekilişi olacak. Iron VIP. 15 kişide de Gold.
Tamam. Şimdi hangi warp'a gidelim?
Sen seç, sen seç.
O zaman gel oduna gidelim.
Ay yanlışlıkla orman tıkladım.
Warp yani warp ham madde yazacağız odunlar. Ham madde. Hemen ışınlanalım abi.
Ben warp odunu ayarlamıştım. Bir saniye dur, set warp çekeyim. Set.
Tam sıkıntı değil ya.
Dur dur bekle.
Şöyle.
Şöyle sıkıntı değil dersen hiçbir zaman ayarlayamazsın.
Tamam. Yere düşünce burada canımız gitmiyormuş.
Slash warp.
Ve hoş gelmişiz. Tamam. F1.
Hoş gelmişiz.
<laughs> Tekrar burada da lapis var. Bir dakika, benim fly mı gitti bir dakika. Slash fly. Tamam. Burada bir adet daha lapisimiz var. Eğer orada bir terse diye buraya ek bir lapis konulmuş. Güzel.
Biterse derken
Yani oradaki lapise yer bulamazsak falan filan.
Öyle.
Fail olmayalım da.
Yok ya, sıkıntı değil. Nether Quartz var. Sonra burada stone var.
Evet.
Kömür var. Klasik ham madde. Burada karışık odunlarımız var. Toprak var.
Bu satışı markete ekleyeceğiz. Marketi şu anda yeni yaptık ve burayı yenilemeyi unutmuşlar. Bir saniye.
Server zaten 2-3 günlük sanırsam yani.
Evet, bir saniye.
Hı. Burası da clay var.
Hatta burayı arkadaşlar yenilemeyi unutmuş. Ben şuraya bir
Tamam. Burada da redstone var.
üstünden bir geçeyim.
Şöyle. Yenile, sonra biz devam edelim warp'lara. Tamam. Şimdi hangi warp'a gidelim sen seç bu seferde. Hadi bakalım.
Avcıyı yapmadık daha. Hadi hapishaneye gidelim.
Tamam, hapishanede tamam.
Şu anda arkada NPC'de, yani Minecraft'ın plugininde hile, birisi hile de neyse ben söylemiyorum.
Allah, ben değilim.
<laughs> Yani sen değilsin zaten.
Hilesi.
Baş harfi Farhat 1.
Tamam. Boş işkence demişsin. Hemen şuraya kır istersen. Bir içeri gidip bakalım.
Buyurun.
Gayet güzel bir şeye benziyor.
Buraları ayıracağız böyle. Yani ikiye falan üçe bölmeyi düşünüyorsa şey olacak. Mesela bir tane göstereyim bir saniye.
Hı hı.
Tuzak. Mesela şöyle bir saniye bekler misin?
Sıfır. Bir fly alayım da ölmeyeyim, ne olur ne olmaz.
Shield bir saniye. Biraz uzun sürebilir. Su. Normalde mesela şöyle bir şey olacak diyelim. Ben burayı diyelim böldüm abi. Bunu böldüm farz edin.
Hı hı.
Şöyle mesela böyle bir kill koyacağım. Bir örnek tabii. Şöyle koydum. Bu bir de havada olacak. Böyle. Yani buraya tıklarsa veya şöyle koyacağım. Böyle tıklarsa mesela 30 saniye daha fazla oluyor. Daha fazla kalıyor jail'de.
Ha. Tamam.
Ve jail'de şöyle bir şey var. Mesela oyundan mesela mute'de mute attın diyelim.
Hı hı.
Oyundan çıkarsanız mesela yaptınız mesela 9 saat sonra, genellikle 9 saat yapıyorlar ya.
Tamam.
9 saat sonra o mute kalkmış oluyor. Yani kaç saatlik açarsa diyelim mesela 4 saatlik açtı. Ama jail'de öyle bir şey yok. Oyuna girdiğinde direkt
Süresi başlıyor. Çıkınca da süresi donuyor mu?
aynen.
Tamam.
Ben de onu demeye çalışıyorum.
Tamam. Hangi warp şimdi?
Çok karışık anlattık ama biz nereye gidelim?
Ham madde, VIP ham maddeye gel.
Onu en son anlatsak.
Tam fark etmez benim için, tamam. Hangi warp'a geçelim?
Orman.
Orman. Tamam abi. Yanlışlıkla olduğunu seçtim, bir saniye. <laughs> Bazen karışıklar olabiliyor öyle.
2 saniye içinde ve geldi. Şöyle. Vay. Farhat 1'i de buradan tebrik ediyorum. Oyuncu rütbesine yükselmiş. Helal. Arkadaşlar şöyle bir yerimiz var. Yani
Abi <laughs> ezan okunuyor. Ya.
yok ya, sıkıntı değil, tamam. Aç istersen mikrofonu da. Şimdi buradan ihtiyacımız kadarını almamı <laughs> söyleniyorlar. Agalar beleş demiş. Buradan mesela gömçürülebilir değil mi?
Aynen öyle. Şu an mikrofon kapatıyorum, ezan sesi gelmesin. Ya normalde gelsin de hemen yanımızda olduğu için aslında istersen videoyu durdurabilirsin şu anda.
Tamam, durduralım. Hemen sonra geri geliyoruz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi şu kekleri gösteriyorum ben en son size. Ne yazmış? Aga beleş yazmış Emircan. Helal olsun. İhtiyacınız kadar alın. İşte cömert bir kurucu. Şimdi aşağı inelim.
İhtiyacınız yazmıştım lan. Aa neyse tamam, orayı boş ver.
Şimdi şöyle bir fly'ımızı açalım. Yanlışlıkla flight yazdım. Helal olsun bana. Şöyle havaya bir kalkalım abi.
Abi yine bir şeyler geçiyor.
Şöyle bir ormanımız var. Şimdi sıradaki warp'ımızı seçebilirsin Emircan.
Sıradaki warp'ımız tabii hemen. Sıradaki warp'ımız Enchant olsun. Enchant'la Earth birleşik. Mesela Warp Enchant ya Warp de. Ya bekle ben seni çekeyim.
Ben geldim zaten, sıkıntı yok.
Çek. Ha, tamam. Mesela Warp Earth'e tıkla, yine aynı yere geleceksin. Warp Earth'le ikisi de aynı yer olduğu için.
Tamam. Ha, böyle güzel bir mekan.
Sen de slash craft mıydı bir saniye?
Slash craft.
Ha, slash craft çalışıyor mu? Ben onu eklemiştim size galiba.
Bakalım slash craft. Bu şekilde de craft yapabiliyoruz üzerimize. Evet. Şimdi.
Yapabilirsin değil mi?
Ha, yapabiliyoruz. Başka hangi kalan var? Warp markete gel.
Tamam, markete gidelim. Marketi şu an pek ayarlamadım.
Ya beta sürümünde şu an market.
Ya alma var, satma yok. Sadece satma diamond blokla var. Aynen. Hatta bir dakika deneyeyim bir çalışıyor mu diye. Şöyle bir hop 64'lük alalım abi. GM0'a geçtim.
Tamam. Marketimiz de böyle güzel bir şekilde gösterilmiş.
Tamam, satıyorum.
Hangi ürün, hangi ne kadar satıldı, hangi ürünü aldığımız şekilde gösterilmiş. Bu benim gayet hoşuma gitti mesela.
Üst katta bir şey yok ya.
Tamam.
Sen blok mu koydun?
O zaman warp ne yazalım?
Ama istersen bir göster. Sadece burada bir yapıt var. Yani.
Tamam.
Kaktüsçük.
Şöyle hop.
Kaktüs değil aslında. Çöl biyomu.
Burada çok şekilli şukulu bir şey yapmışlar.
Gel hatta. Gel istersen bir göster bak.
Tamam. Baktım baktım. Şimdi hangi warp'a gidelim?
Bir saniye ben şunları bir yapayım da. Buglardan faydalanmasın oyuncular.
Tamam.
Slash var. Pek gösterecek. Etkinlik var. Yani etkinlik dediğimiz warp event.
Gel parkura gidelim bu sefer. Parkuru görsün izleyicilerimiz.
Tamam, warp.
Bana göre bir server'ın parkuru iyiyse o server iyidir. Bana göre öyle. Bir yağmuru kapasana.
Ya abi şu ya bir tane şey vardı, plugin. Plugin'de yağmur otomatikman kapanıyor. Yani hiç yağmıyor ve time set hep sıfır oluyor. Düştün mü?
Evet düştüm.
Bak şurada üçlü bir yer var ya.
Aha.
Bak şimdi dur. Bak bana şöyle pat ve hop ve geçiyoruz.
Helal.
Ben parkuru bitirdim ya.
Ya.
Hatta orada ben yazmıştım. Tabela silinmediyse bu patron tarafından, ay bu parkur patron tarafından geçilmiştir diye.
Aynen.
Size bir tüyo vereyim arkadaşlar. Şu anda şuralarda görünmez bloklar var. İstersen göster göreceğim. Ama hepsini gösterme.
Tamam.
Yoksa geçerler. Yani biraz zor parkur ama biraz da kolay.
Aynen. Yani standart bir parkuru var. Ne çok.
Yani zaten çok zor yerler vardı. Mesela 2-3 kere de zor geçebileceğiniz.
Mesela şuradaki bloğu gösterelim.
Ben oraları
Mesela şurada bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şurası. Duramadım ama olsun.
hatta şurası zaten görünmez bloktan kaplı. Hatta şöyle elime alayım. Hatta bak sana bir tane vereyim mi? Bariyer.
Tamam ver.
Al. Neredesin? Al. Ya da bekle seni inventörüne koyayım. İneyimsi.
Bu nereden çıktı? Evet.
Şöyle bak. Görüyor musun?
Görüyorum.
Bu yani bu.
Tamam.
Alayım istersen.
Tamam alırsın, sıkıntı değil. Arkadaşlar bu parkuru bitirdiğimizde şuradaki düğmeye basarak 1M alabiliyoruz. Hem yaptığımız parkur yeteneklerimiz artıyor hem de bir kazancımız oluyor.
Yani buton çalışmıyorsa zaten yetkiliyi çağırın diyor.
Aynen. Şimdi hangi şeyi deneyelim?
Geriye kalan galiba.
VIP bilgiye gel.
Ben yanlışlıkla avcıyı sildim bu arada.
Tamam.
Avcı vardı.
Warp VIP bilgiye gelelim hemen.
Hatta Gacal gibi bir hareket etsene. Bir git de. Şuradaki şeyi göstereyim yeri.
Ya ben artık gittim bile.
Dur bekle. Yanıma çekeyim mi?
Çek istersen, tamam.
Bekle. Ha pardon bir dakika. Gel.
O.
Bu da yaptığım yer. Şey bu boks makinesi ya Wipeout'ta oluyor ya.
Aynen. Şimdi o zaman Warp bilgiye gidelim, Warp bilgi.
Ben seni çekeyim hiç zaman şey yapma.
Gittim bile ben.
Zaman. Aa gittin mi?
Evet. Burası şöyle VIP ham maddemiz gösterelim. Burası demir VIP'lerin kasılabileceği bir yer.
Tamam gidelim
Burası zümrüt VIP'lerin. Burası ise elmas VIP'lerin kasılabileceği bir yer. Burası ise altın VIP'lerin kasılabileceği bir yer. Bence burası da güzel bir hoş olmuş.
Hepsi zaten otomatikman yeniliyor.
Aynen. Şimdi VIP bilgiye gel. VIP bilgi.
Ha bu arada arenaya gitmedik. Neyse tamam gideriz.
Tamam. En sonunda ona gideriz.
Birkaç tane daha şey var. Neyse tamam. Onları biz şey yaparız.
Tamam.
Eklemeyi var. Warp'a eklemeyi unuttuğum birkaç şey var.
Tamam. Burada Dia VIP yani Diamond VIP 30 TL. Özellikleri de bayağı iyi. Şöyle kısa kısa gösteriyorum. Okursunuz siz. Şu şekil.
Buradaki builder arkadaş Iron VIP'i eklemeyi unutmuş. Buradan izliyorsan çok teşekkür ederiz yani.
Şöyle gösteriyorum. Fiyatları falan filan her şeyi görebiliyorsunuz. Şimdi ise gel arenaya.
Yakında
Arenaya gel abi.
söz. Zümrüt VIP'i gösterdin mi?
Hepsini gösterdim.
Şöyle bir çıkabilirsin.
Şimdi arenaya gidelim. Şöyle tipte bir arenamız var. Gayet hoş bir şekil.
Aynen şöyle çık istersen. Burası bence en güzel olan yerlerden bir tanesi.
Aynen. Adam mesela buraya çekip oynayabilirsiniz mesela.
Mesela şimdi şey yaz. Mesela ben bu Warp'a eklemediğim bir şey var. Warp Arena izle. Izla mı yazmıştı? İzle izle evet. Warp Arena izle de. Buradan da Arena'yı izleyebilirsiniz.
İzle. Hemen bu şekilde de arenayı izleyebiliyoruz. O da güzel bir duygu. Örneğin mesela ilerleyen zamanlarda Emircan şey yapabilir mesela. Arena turnuvası yapılabilir. Yeterli katılımcı bulunabilirse.
Aynen 1 vs 1 şeklinde gel istersen.
Tamam.
Şimdi benim gel.
Tamam. Her neyse gelemedim.
Tamam.
Gelemiyorum. Kapa kapa dur.
Şimdi bir saniye. Benim göstermediğim ha hatırladım. Warp bilgi var. Ops. Ben seni çekeyim istersen. Hop çektim.
Tamam.
Geldin mi?
Geldim.
En baştan şöyle bir gel, pardon kusura bakma.
Yok, sıkıntı değil. Şimdi böyle bak.
Bilgi var.
Burada nasıl klan kurabileceğimizden bahsediyor. Nasıl claim atabileceğimizden, faction bilgilerinden.
Beyaz ayrıntı
Burada ise bilgiler veriyor. Warp markete böyle gidebilirsiniz. Şu şekilde alabilirsiniz. Warp'ları böyle öğrenebilirsiniz tarzı iyi bir bilgilendirici bir yazı olmuş. Benim böyle her serverda olması gerekenlerden biri bence.
Kurallar.
Evet, kuralları görüyoruz. Kurallar da
Bu kuralları ben yapmadım. Arkadaşlar kafana göre oluşturmuş.
tamam.
Buna düzen.
Şuraya bakalım. Skype'ını vermişsin, tamam.
Aynen.
Güzel olmuş.
Herhangi bir iletişim.
Kitler var. Bu VIP kitleri tabii ki.
Hı. Kitli. Burada bir yazım yanlışı.
He. Şu an server'a sanırsam alım var. Ne alımı var Emircan? Onlardan kısa bir şekilde bize bahseder misin?
Broadcast yani duyuru plugininde altta yazıyor. Yani bak gördüğünüz gibi altta bak.
Server'ımız yeni kurulmuştur. Reklamcı alımı vardır. Eğer ilerleyen şeylerde rehber alımı bile olabilir yani. Bilemeyeceğiz. Eğer 15 kişi 20 kişi olabilirse.
Şu an rehber. Aynen. Mesela ben 5 kişide şey yapmıştım. <laughs> Ve pardon 6. 6 kişide 3 edit sandık çekilişi yapmıştım. Yani çekilişi değil pardon. Anahtarı çekilişi.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu server'ınıza gelmenizi bekliyorum. Ben bu server'dayım. Gelin beraber oynarız. Hatta sizi klanıma bile davet edebilirim.
Hangi klandasın sen? Sen bizim klanda değil miydin?
Yok, ben başka bir klandayım.
Çıkmışsın herhalde.
Yazamıyorum, sohbet kapı.
Şey yap istersen.
Ha.
Warp sandığı da göstersene bir dakika.
Tam son olarak warp sandığı da gösterelim.
Bak.
Ha, burada sandıklar var. Hemen ben bu kısaca size bu sistemden bahsetmek istiyorum. Bunu hatırlattın, iyi oldu Emircan. Eğer bir stack normal lapis kazdığımızda bize düşen anahtar parçaları var.
Aynen bir dakika, ben şimdi yanına geliyorum. Slash back.
Tamam, gel abi.
Zaten gelmiş.
Ben
Şimdi bir dakika şu ben ay pardon bir saniye. Hop. Şu yetkilerde de bir şey mesela oyuncuya falan ekledik sandık açmasını ama YouTuber'a ekledik bilmiyorum. Onu bir bizim pluginler arkadaşa söylersek.
ya sıkıntı değil.
Mesela bir dakika.
Ben anlatayım yeter şu an.
Aynen mesela sağ tıklayabiliyorsun herhalde bak.
Aha, aynen.
Şunları al.
Ver abi.
Sağ tıkla bunlara.
Gelmedi.
Gelmedi mi?
Ha.
Bir dakika. NFC Gacal Games. Envanterine bakayım. Şöyle 4 stack. Bunu edit al abi. Şu X'te normal al.
Şimdi dur.
Şuna da şöyle şöyle.
Şimdi gençler, edit sandıktan başlıyoruz. Şöyle bir edit sandık anahtarımızı alalım. Şunu alalım abi. Edit sandık, aynen. Bir edit sandığımızı açalım. Bakalım bize ne tür bir edit item çıkacak.
Hiçbir şey kazanamadım da çıkabilir yani.
Ve tekrar edit anahtarı çıktı.
Burada biraz şans.
Bu sefer enişli meşli. Bir daha deneyeceğim ben şansımı. Bu da nasıl diyelim?
Şimdi yeni bir plugin gibi bir şey getirmeyi düşünüyorum. O enchli yeni bir edit sandığı çıktığında şey yapacağız.
Aha, koruma altı paltolon verdi.
Yani
Onu giyelim. Şimdi bir adet de şanslı alalım abi.
ben zaten gerekli şeyi attım.
Şöyle alalım şunu. Aynen. Şunları şöyle yapalım. Bir saniye. Bas abi, şanslıya bir girelim şimdi. Ha. Şanslı için alalım. Bu sefer de şanslıyı deneyelim. Ne çıkacak bahtımıza. Ve buradan da bir koruma 5 kafalığı çıkıyor. O da güzel, tamam. Hoş. Ve son olarak da normal sandık. Normal sandık anahtarımızı da deneyelim. Yalnız bir dakika. Bir dakika.
Ben envanterine koymuştum. Bakayım istersen.
Yalnız normal sandık anahtarını alamadım da. Vallahi alamadım.
Gerçekten mi? Bir saniye dursana. <laughs> Gacal Gamer. Seni 2 dakika oyuncu yapıyorum. Bir tekrar tıkla bakalım. Olursa YouTuber'a da eklerim.
Yok, hata veriyor.
Normal.
64 olması gerekiyor diyor. 64 var ama sıkıntı değil ya.
Bir saniye al şunu bir. Bir dakika atıyorum gelmiyor hatta.
<laughs>
Bir saniye bekler misin?
Tamam.
ESC. Neden böyle oldu bilmiyorum. Normalde çalışıyor bütün oyuncularda.
Evet.
Al abi. 4 stack. Edit açma ama normal aç bir dene.
Tamam abi. Gelmedi 4 stack.
4 stack envanterine koydum.
Vallahi yok. Heh, şimdi geldi, tamam.
Geldi mi?
Normal sandık açıyorum bu sefer de. Bu sefer de normal şey deneyelim. Şöyle. Bakalım bahtımıza ne çıkacak bu sefer. Ve boh çıktı.
Gerçekten mi?
Vallahi boh çıktı. Evet arkadaşlar, sen de aç.
Bekle ben de açayım.
Ondan sonra da videomuzun sonuna gelelim.
Evet şu anda. Hadi. Evet. 125K para kazandınız diyor.
Tamam, şansına. Bir server tanıtım videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ben bu serverdayım. Bu server'a uğramayı unutmayın.